Kalk kalk. Ne haber gençlik? Ver şu senedi bakayım. Şunu bir imzalayalım da hadi işimize bakalım.
Burada 20 gün yazıyor.
Mantıklı değil mi? 20 bin, 20 gün. İsterseniz 40 bin yazalım. 40 gün sonra değil, he? <laughs> Tamam kes. Şimdi biz gidiyoruz. Cemal'i size göz kulak olacak, tamam mı? Bu Ahmet abi değil mi ya? Ahmet abi hayırdır nereye?
Şu yeni açılan benzinlikten mazot alam dedim.
Aman ha Ahmet abi ne yapıyorsun ya? Biz şimdi oradan geliyoruz. Vallahi hiç tavsiye etmeyiz yani. Mazotun yarısı su.
Deme.
Vallahi bence sen köye git. Herkese söyle. Kimse oradan alışveriş yapmasın ha.
Vay üçkağıtçılar vay.
Orostopol çocuğu bunlar ya. Hadi eyvallah.
Patron, neden engel oldun ki? Ne güzel işte para kazanıp borçlarını ödeselerdi.
Lan geri. Niye para kazansınlar da borçlarını ödesinler he? İş yapmasınlar ki. He.